Fasya, yaşamın çerçevesi, yaşadığımız ve öldüğümüz yerdir der Andrew Taylor Still. Fasya, vücuda yayılan, yumuşak, kolajen içeren, gevşek ve aynı zamanda yoğun lifli bağ dokuların üç boyutlu sürekliliğiyle meydana gelmekle birlikte dolaşım ve sinir sistemleri gibi vücudun tamamında yer alan bir sistem aslında. Fasyal sistem tüm organları, kasları, sinir liflerini, kemikleri çevreler. Bazı dokuları birbirinden ayırırken bazı dokuları da birbiriyle birleştirir. Böylelikle vücuda işlevsel bir yapı kazandırır ve vücuttaki tüm sistemlerin birbiriyle entegre olarak çalışmasını sağlayan bir ortam yaratır. Beyin zarları, iç organ kılıfları, eklem kapsülleri, kemik zarı, tendonlar, hatta kemiğin kendisi bile aslında fasyal sistemin bir parçası olarak kabul görmekte. Ama tüm bunlara rağmen fasyal sistemin tanımlanması literatürde hala bir tartışma konusu. Fasyal sistemin bizim için neden bu kadar önemli olduğuna da bir örnek vermek gerekirse, antrenman sonrası kas ağrısı veya gecikmiş kas ağrısı yani D O M S aslında bütünsel olarak kas kaynaklı değil, fasyal kaynaklı da olabilir.